TR724 ekranlarından herkese merhaba. Nöbetçi Editör programındayız. 12 Nisan Salı gündemine beraber bakacağız. Ben hep Ukrayna haberleriyle başlıyorum çünkü savaş kötü, mağdurlar, insanlar, devamlı haberler yaptık. Sonra bir anda unutulsun istemiyorum. O yüzden hep bir şekilde Ukrayna haberleriyle başlamaya çalışıyorum. Burada kötü haber var. Putin operasyonlar, biliyorsunuz Rus tarafı operasyon kelimesini kullanıyor. Operasyonlar devam edecek dedi. Düşündüğümüz hedeflere ulaşmamıza hiç kimse engel olamayacak dedi. Rusya'nın o yalnız kalmasıyla alakalı çalışmak istiyorsa, kim bizle etkileşimde bulunuyorsa onlarla çalışmaya devam ederiz dedi. Yani dünya batıdan ibaret değil diyor. Putin'in açıklamalarında bir ayrıntı daha var. Ukrayna'da Ukraynalı heyetiyle İstanbul'da üzerinde mutabık kalınan konularda Ukrayna'nın fikir değiştirdiğini iddia ediyor. Özellikle Buça'da o insanların uğradığı o barbarca katliamlardan sonra Ukrayna tarafının bir ton değiştirdiği, politika değiştirdiğini takip eden gazeteci uzmanlar da söylüyorlardı. Ama Putin bir şekilde Ukrayna ile İstanbul'da o olan barış görüşmelerinde Rusya için de onurlu bir çıkış vardı. Bazı iddia ederek girdiği Donetsk, Donbas, o bölgeler, Luhansk'ta Rusların bir kazanım elde etmesi vardı. En azından ya bu savaş niye savaşıldı ki denebilecek Rusya adına somut kazanımlar vardı. Demek ki onlarla alakalı görüşmelerde bir geri adım oldu. Rusya için onurlu bir çıkış olmadığı için de Putin savaşırız diyor. Gerçekten savaşmak istiyor mu? Gerçekten bu işi sonuna kadar sürdürmek istiyor mu? Onu yakın zamanda görürüz. Zaman zaman ülkeler, liderler bu tür gerilimi artırarak, krizi artırarak çözüme yaklaşıldığının da mesajını verebilirler. Bekleyip göreceğiz. Ukrayna'da mahsur kalan gemiciler var. Bunlardan bir tanesi de Türk gemiciliği Rahmi Yağcı. Manganez yüklü gemi yaklaşık 50 gündür limanda, hangi limanda olduğunu söyleyeyim. Odessa Çormaşık Limanı'nda. Şu an başka ülkelerin gemileri de var. Sadece Türk gemisi değil. Şu an ekranlarda da izliyorsunuz. Başka ülkenin gemileri de kalmış. Mürettebat kurtarılmayı bekliyor. Bir şekilde ülkeler arasında görüşmelerin olup bu gemilerin limandan ayrılmasına izin verilmesini bekliyor. Hem can güvenliklerinden endişe ediyorlar. Neticede kafaların üzerinden füzeler gidiyor. Ya o görevli yanlış bir düğmeye basacak, bizi vuracak diye endişe ediyoruz diyorlar. Ticari olarak çok büyük zarar ve ziyanda olduklarını söylüyorlar. Ve bir şekilde Türk medyasına ulaşmışlar. Mektuplarla dünya medyasına ulaşıyorlar. Mağduriyetini dile getiriyorlar. Diğer gemiyle beraber çok mağdur olduklarını söylüyorlar. Gemi kaptanı da Türk medyasına konuşmuştu. Onların videosu vardı. Sosyal medyada bulabilirsiniz.
Ukrayna'da mahsur kalan sadece gemi yok. Aynı zamanda da iki uçağımız var. Çok fazla gündeme getirilmese de iki tane uçağımız var. A400M dev askeri kargo uçağı. Tam Ruslar operasyona başladığı sırada Kiev'e indi ve bir daha da oradan ayrılamadı. Hulusi Akar bunlar işte insani yardım götürüyor diye. Halbuki yalan, drone taşıyorlardı. Sanki Ruslar bilemiyormuş gibi. İşte uçağın tipi bu. Havuz medyasında uçağın yeni görüntüleri de var. Eğer onu verebilirsek taze sıcak görüntüleri de var. Hulusi Akar uçakların sağlam olduğunu söylüyor. İki tane askeri dev kargo uçağı işte insani yardım götürdü demişti ve daha sonra söylem değiştirdiler. Aslında biz onu tahliyeler için gönderdik demişti. Halbuki madem tahliye için uçak gönderdiniz, havaalanına hiç kimseyi davet etmediniz. Bu da bir yalandı. Ruslar da tamam madem siz drone götürdü uçaklarınız, ceza olarak orada kalsın diye yardımcı olmuyorlar. Ukraynalılar da hava sahası kapalı, Ruslar da güven olmaz diyerek bir adım atamıyorlar. Şu an ekrana da uçakların şu anki görüntüleri geldi. İlginç, Türkiye hem Ukrayna ile hem Rusya arasında müzakereleri yürüten, onlara yardımcı olan, hem Antalya'da hem İstanbul'da görüşmeler sağlanmıştı. Düşündüğünüzde Erdoğan'ın çok büyük bir hani kredisi vardı. İşte heyetlere konuşma yapıp alkışlanmıştı falan filan. Ama iki uçağımızı bir türlü oradan da çıkaramıyoruz. İlginç. Pilotlar büyükelçilikte yatıp kalkmaya devam ediyorlar. Haber bekliyorlar. Hulusi Akar'ın birazdan gireceğimiz mayınlarla ilgili konuşmuştu. Uçaklara da değindi. Yakın zamanda uçaklarımızı çıkaracağız diyor. Bunu 30 gündür söylüyor. Her uçak mevzu geldiğinde Hulusi Akar yakında uçaklarımızı çıkaracağız diyor. Dileriz başlarına bir iş gelmeden uçakları çıkartırız. Savaş ortamı neyin ne olacağı belli değil. Hulusi Akar'ın bugün sosyal medyada çok konuşulan haberlerden bir tanesi de mayınlarla ilgili. Biliyorsunuz Karadeniz'de, Boğaz'da Karadeniz'den gelen mayınlar var. Tehlike teşekkül ediyor. Aynı şekilde Romanya, Bulgaristan içinde tehlikeli. Zaman zaman bu mayınlar bulup imha ediliyor. Hulusi Akar dedi ki bu mayınların menşeiyle alakalı kesin bir bilgi elimizde yok. Ya bu skandal bir açıklama. Yani mayınları kimin döşediğini bilmemek kabul edilebilir. Yani nasıl geldi, kim döşedi bilemiyoruz olabilir ama menşeini bilemiyoruz diye bir şey olmaz. Her silahın menşei bellidir. Neticede bu da bir patlayıcı. Kim üretmiş, ilk çıkış yeri neresidir? Menşei köken demek, başlangıç yeri demek. Bunlar bilinir. Hulusi Akar bu tür şüpheli mayınla alakalı gizemli şeyler söyledikçe sanki bunların Ruslar tarafından döşendiğiyle alakalı şüphe daha çok artıyor. Biliyorsunuz bir iddiada bunların aslında Ruslar tarafından döşendiği, işte hem Karadeniz'de geçişi engellemek hem ticaretin aksamasını sağlamak gibi şeyler.
Halis Tunç Albay'ı YouTube programlarında da dinledim. Bu döşenen mayınların bir gemi gibi hareket edip boğaza gelmeleri o sürede de mümkün değil diyor. Rusçu askerler bizim hepsi NATO'da görev yapıp ama emeklilerinde Rusçulukta bayrağı taşıyanlar da bunların Ukrayna'nın mayınları olduğunu söylüyorlar. Ve doğal olarak bunun menşeinin ne olması çok kolay, bilinmesi çok basit bir şey. Ama bununla alakalı da bir kesinlik yok. Ukrayna'nın elinde de Rus mayınları olabilir. Neticede bir dönem aynı ülkeydiler. Ellerinde bu mayınlar kalmış olabilir. Kimin döşediğini bilemezsiniz ama mayının ne olduğunu, hangi menşe olduğunu bilmemek diye bir şey olmaz. O yüzden Hulusi Akar çok bu mayın konusunda gerçekten sanki bu işler Rusların işiymiş gibi şüpheleri arttırıyor. Eğer gizlemek istedikleri varsa tam tersine daha fazla gündeme getiriyorlar. İç siyasete geçelim. İç siyasete geçmeden önce Özer Sencar'ı bir neler söylemiş onu üzerinden geçelim. Biliyorsunuz Metropol Araştırma Şirketi seviyeli, ciddi iş yapan bir araştırma şirketi. Karar Gazetesi'nden Yıldıray Oğur ve Elif Çakır'a konuşmuştu Özer Sencar. Söylediklerinde önemli ayrıntılar var. O yüzden paylaşıyorum. Ekonomi çok kötü. Erdoğan nasıl olsa kaybeder. Ekonomi çok kötü. Kim aday gösterilirse gösterilir, kazanırız gibi muhalefetin düşüncelerinin çok yanlış düşünce olduğunu söylüyor. Ve muhalefetin hala seçim güvenliğini sağlayamamış bir kitle olduğunun altını çiziyor Özer Sencar. Ayrıca söylediği de şu, sonbaharda bir seçim bekliyor. Erdoğan'ın bu Ukrayna rüzgarını yakalayıp eğer anketlerde biraz yükseldiğini görürse, 39-40'ı görürse o hız gazla, o hızla seçime girebileceğini tahmin ediyor Özer Sencar. Biliyorsunuz seçim yasası değişti. Bir yıl içerisinde geçerli olacak ama eski mevcut ittifaklarla da girebilir. Ben MHP'nin buna çok itiraz edeceğini zannetmiyorum. Biliyorsunuz eski sistemle yeni sistem arasındaki önemli fark, eski sistemde bir parti barajı geçse, ittifakın büyük partisi barajı geçse hepsi için geçilmiş sayılıyordu. O yüzden bu MHP'nin hiç itiraz edebileceği bir şey değil. Yani seçim yasasını yürürlüğe sokmaları ya sonbaharda seçim olmaz, bir yıl beklerler gibi bir anlam doğurmasın da anlayabiliriz. Özer Sencar eğer anketlerde öne geçtiğini görürse seçimlere gider dedi. Evet, bunu da aktardıktan sonra bugün Salı günü grup toplantıları var. Bugün bir değişiklik yapıp Bahçeli ile başlayalım. Bahçeli bizi biraz daha erken güldürsün. Bahçeli hem bugün fetva verdi hem de o Cumhur İttifakı'nın adayınız kim, adayınız kim şeylerini söyledi. Önce adayınız kim konuşmasını dinleyelim Bahçeli'nin. Daha sonra fetvasıyla devam edeceğiz.
Birbirinin kuyusunu kazıp aday enflasyonuyla vakit geçirenlere diyorum ki bizim adayımız Cumhur İttifakı'nın adayı bellidir. Peki sizin çürük adayınız ne zaman ortaya çıkacaktır?
Neyi bekliyorsunuz? Kripto talimatların yolunu mu gözlüyorsunuz? Haydi gösterin adayınızı. Cumhurbaşkanı adayını belirlemekten mahrum ve aciz bir ittifakın Türkiye'yi yönetmesinden, Türkiye'ye yön vermesinden, geleceğe taşıma iradesinden bahsetmek mümkün müdür? Mesela az yedik, çok yedik, aç gezdik, tok gezdik meselesi değildir. Bugün yoksa yarın olacaktır. Bugün eksikse yarın tamamlanacaktır. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti egemenlik haklarıyla var olsun. Yeter ki Türk milleti ebediyete kadar yaşasın dursun. Fiyat artışları, zamlar, hayat pahalılığı hepsi gelip geçicidir. Dün böyleydi, bugün de böyledir, yarın da akibet aynı olacaktır. Müslümana karamsarlık haramdır.
Evet, Müslümana karamsarlık haramdır dedi. Hiç kesmeden Kılıçdaroğlu'na geçelim. Kılıçdaroğlu bu Müslümana karamsarlık haramdır kısmına bir cevap veriyor. Onu dinleyelim.
Sayın Bahçeli bugünkü grup toplantısında zamlar, hayat pahalılığı hepsi geçicidir. Müslümana karamsarlık haramdır demiş. Yani İslam alemine fetva veriyor. Aslında utanmasalar diyecekler ki bize oy vermemek haramdır. Beylere göre, bu beylere göre çalmak, yolsuzluk yapmak, rüşvet alandan büyükelçi tayin etmek, garanti ödemeleri adı altında bütçeleri birilerine peşkeş çekmek, 128 milyar doları iç etmek haram değil efendim, ama karamsarlık haram.
Evet, Kılıçdaroğlu Bahçeli'ye cevap verdi. Daha sonra konuşmanın avantajıyla Bahçeli hem erken seçim yok, nereden ülkeyi seçim ortamına sokuyorsunuz diyor, hem de adayınız kimdir diyor. Bir an önce adayı açıklasanız da önünü <laughs> kesmeye çalışsak, bir şekilde itibar suikastlarına başlasak, eğer anketlerde öne geçerse de hukuken işte İmamoğlu olursa belediyeyi teröristleri işe aldı, Mansur Yavaş olursa çek senet buldu gibi şeyler. Kılıçdaroğlu olursa başka milletvekili düştü. Eğer anketlerde önde olursa Millet İttifakı adayı bir an önce açıklansın istiyorlar. Ama Millet İttifakı da temkinli, o takvimi Erdoğan'ın belirlemesine de izin vermeyecekler gibi bir kararlı duruş sergiliyorlar. Bu da takdir edilebilir ama biraz önce aktardığım Özer Sencar'ın o anket yorumlamalarında işte adayınız olacak, bilinecek, tanınacak, herkese propaganda yapacak. O yüzden Haziran ayında adayın belirlenmesini de tavsiye ediyor. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde sadece Bahçeli'ye cevap yoktu. Biliyorsunuz Kaşıkçı, Türkiye'de doğranıp yok edilen Cemal Kaşıkçı, Suudi Arabistanlı gazeteci, Washington Post yazarı. O davayı biliyorsunuz kapattık. Türkiye'de görülmesine gerek yok.
Öldüren sizsiniz, ölen sizin adamınız zaten konsolosluk olmuş. Alın bu davayı kendiniz bakın. Biz onursuz, gurursuz bir devletiz demiştik biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun gündeminde bu da vardı. Bakın ne demiş.
İstanbul'da işlenen, Türkiye'de işlenen bir cinayetin Türk milleti adına kararı vermesi gereken mahkemenin itibarını, milletin itibarını Suudi Arabistan'a devrediyorsun. Egemenlik hakkını devrediyorsun. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir rezalet görülmedi. Enayi diyordu onlara. Şimdi enayinin de kim olduğu ortaya çıktı. Sözünde durmayanın da kim olduğu ortaya çıktı. Devletin egemenlik hakkını Suudi Arabistan'a kimlerin devrettiği de ortaya çıktı. Ne için? Para için.
Sayın seyirciler, gerçekten çok büyük bir skandal, çok utanılacak bir durum. Ülkenize işlenen bir cinayetle alakalı bu kadar aciz kalabilirsin. Hani bugün bununla alakalı da TR724'te bir şeyler yazmaya çalıştım. İnanın niçin yapıldığıyla alakalı mutlaka ve mutlaka araştırılması gereken, yarın öbür gün mutlaka bir dava konusu olması gereken bir durum. 50 milyon dolar vesaire diyorlar. O aracılar, fırsatçılar belki para götürmüş olabilir. Hiç şaşırmam ama 50 milyon bu iş için çok komik bir rakam. Suudlar sadece Sevda Tepesi imara açılsın diye Bilal Erdoğan'a 100 milyon dolar göndermişlerdi. Hani bu iş para ise paradası da bu değil. Bu işin parası da bu değil. Gerçekten ileride tek başına araştırılması gereken de filmlere, kitaplara ve davalara konu olacak bir durum. Bir diğer lider Pervin Buldan'dı. Pervin Buldan Beşli Çete'ye çaptı. HDP'lerde bir süredir ekonomiyle alakalı sorunları daha geniş yer vermeye başladılar. Beşli Çete'ye onlar da ateş ediyorlar. Millete bir sürü fedakarlık tasarruf diyorsun ama Beşli Çete'nin otomatik ödemelerini hiç durdurmuyorsun demişti Pervin Buldan. Kendisini dinleyelim, başka neler söylemiş.
Halka sabır önerenlere bakıyoruz, kendileri deveyi hamuduyla yutmaya devam ediyorlar. Halka sabır tavsiye edenlerin bir gün çıkıp da beşli çeteye garanti ödemelerini durduruyoruz dediğini hiç görmedik, buna tanık olmadık. Hatta tam tersine her gün çıkıp beşli çetenin çıkarlarını savunmaya ve onların avukatlığını yapmaya da devam eden bir iktidarla karşı karşıyayız.
Evet, hiçbir zaman da Beşli Çete'ye ödemelerin durduğunu görmeyeceğiz Erdoğan olduğu sürece. Çünkü bir cebinden öbürüne koymak bu. Diğer bugün haberini verebilecektik, veremiyoruz. Babacan, Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı ODTÜ'de bir söyleşiye katılacaktı. Ama ODTÜ'de protesto uğradı. Öğrenciler etkinliğin yapılmasına izin vermediler ve çok büyük iş başardılar. Artık öğrencilik yıllarını anlatırlarken Ali Babacan'ı konuşturmadık gibi, hani bir muhalefet partisi liderini konuşturmadık. İşte AK Parti döneminden özelleştirmelerden dolayı çok tepkiliymişler. Hani istemiyorsan dinlemezsin. Yani sokmamak, eylemi, konsöylişi yaptırmamak ne anlamı geliyor? Ya işte bunlar da hani işte törenlerde, mezuniyet törenlerinde geçip gözümüze büyüttüğümüz bazı öğrenciler de bunlar işte. İdeolojik körlük genç yaşta da insanları kör edebiliyor. Ne oldu yani şimdi Babacan konuşmadı. Çok büyük iş mi başardınız? Devrim mi gerçekleştirdiniz? Ki Ali Babacan ODTÜ'lü biliyorsunuz kendi üniversitesinde konuşmaya gelemedi. Bunların hepsi AKP'lisi de sağcı yobazda, solcu yobazda gerçekten hiç çekilmiyor. Ama bunu da kaydetmiş olalım. Ali Babacan konuşacak yer bulur, konuşacak platform bulur. Bunlar da bu devrimcilik şeyle şimdi kutluyorlardır, çok mutludurlar. Bir sonraki haberimize geçelim. Hükümetin hoşuna gidecek bir haber. Havuz medyasının çok hoşuna bir haber. Amerika'da enflasyon rekor kırmaya devam ediyor. Geçen ay da yüksek çıkmıştı. Daha da arttı. 8,5 oldu. Son 41 yılın en yüksek enflasyon rakamına ulaşılmış. Covid'den sonra Amerika'daki uzmanlar enflasyonun yükseleceğini öngörmüşlerdi. %8,5, yani rekoru da %8,5. Bizde resmisi 61, gayri resmisi %119, 120 diyenler var. Şimdi göreceksiniz bu Amerika'daki enflasyon üzerine öyle bir tepinecekler ki Erdoğan yarın konuşmalarında işte diğer ülkelerde böyle Amerika'da rekor üstüne rekor kırıyor diyecek. %8,5'u biliyorsunuz bazı AKP'lerde 8,5 kat fiyatlar arttı gibi yorumlayanlar da var. Onlar çıkıp yine cahil cahil konuşacaklar. Havuz medyasına, Erdoğan'a Amerikalılardan güzel bir haber geldi diyelim. Bir saldırı haberi var. Kemal Kılıçdaroğlu da grup toplantısında kınamış. Ergun Poyraz, bu JITEM'in karanlık yapıların maaşlı yazarı, saçma sapan kitapların yazarı, antisemitik AKP'li yöneticilerin Yahudi kökeninden olduğuyla alakalı deli saçması bir sürü kitabın sahibi. Aynı şekilde cemaate de saçma sapan kitaplar yazmıştı. JITEM'in maaşlı elemanı olduğu ortaya çıkmıştı. Bu tabii saldırı hiçbir şekilde meşru göstermiş gibi söylemiyorum. Sadece Ergun Poyraz belki unutulmuştur. Çünkü Ergenekon döneminde kalan bir isimdi. Hatırlatmak için söyledim. Kuşadası'nda yaşıyormuş. Davutlar mevkiinde bir saldırıya uğradı. Arabasına arkadan dokunup kendisini dışarıya çıkartmak o işte o alçak taktik. Daha sonra saldırmışlar. Bir CHP il başkanı ile alakalı bir haberden dolayı, bir ihaleye fesat karıştırma haberinden dolayı bir sorunları olduğu dile getiriliyor. Gözaltına alınanlar var ama hala tam failler kim olduğu ortaya çıkarılmadı. Kendisinin hayati tehlikesi devam ediyor.
Dileriz en kısa sürede sağlığına kavuşur ki ileride anlatacaklarını, ileride paylaşacaklarını da dinleme imkanımız olur. Ergun Poyraz hayatı tehlikeyle boğuşurken hayatını kaybeden başka bir isim var. Zekeriya Beyaz bir dönem tartışma programlarının 28 Şubat'ın popüler isimlerindendi. O siyaset meydanını hatırlatan bir isimdi. Hayatını kaybetmiş, bir süredir tedavi görüyordu. Esenler'de yarın cenaze töreni düzenlenecek. Biliyorsunuz kendisi DSP'den Esenler Belediye Başkanı da başkan adayı da olmuştu. Son haberimiz bir İngiltere'den. Boris Johnson'ın çok uzun süredir gündemi meşgul eden bir Covid partisi vardı biliyorsunuz. Bütün ülke Covid'de kapanırken, kimse evlerinden çıkmazken siz parti mi yaptınız diye gündem olmuştu. Ve birçok kez özür dilemişti ancak soruşturma devam etmişti. Şimdi Boris Johnson'a para cezası verileceği kararı geldi. Kendisiyle beraber Ekonomi Bakanı da var. İsmini hep unutuyorum. Ekonomi Bakanı da başı ayrıca dertte. Çok zengin bir eşi var Hindistan'da. Hindistan vergisini Hindistan'a ödüyor. İngiltere'de yaşamasına rağmen İngiltere'ye vergi vermiyor diye de sıkıştırıyorlar. Birkaç gündür İngiltere'de kamuoyunda çok gündemde, hatta istifa edeceği konuşulmuştu. O da bu partilere katılan bir bakanmış. Ona da para cezası verecekler. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.